Değerli basın mensupları, referandum oylamaları Türkiye'deki bütün bölgelerde sonuçlandı ve sayım işlemlerine geçildi. Doğu illerimizde saat 4 itibarıyla sandıklar kapatıldı. Batı illerimizde saat 5 itibarıyla sandıklar kapatıldı ve sayımlar başladı. Seçim sürecinde çeşitli tatsız olaylar yaşanmış olsa da şu ana kadar en azından adli anlamda can kaybı gibi bir olay henüz kulağımıza gelmedi. Bu da sevindirici bir gelişmedir. Ancak sayım sırasında yaşananlar tarihimizde çok partili yaşama geçtikten sonra uzun yıllar sonra çok ciddi tartışmalı bir seçim dönemini başlatacak gibi görünüyor. Ne yazık ki Yüksek Seçim Kurulu şu ana kadar gerek oy kullanma gerekse sayım sırasındaki uygulamaları nedeniyle sınıfta kalmıştır. Yüksek Seçim Kurulu yargı gözetiminde yapılacak seçimler ilkesinin yerine yargı manipülasyonu altında yapılacak seçimler gibi bir talihsiz döneme doğru girmemizi önünü açılıyor diye görüyoruz. Yüksek Seçim Kurulu'nun sayımlar başladıktan sonra aldığı iki karar çok ciddi biçimde bu seçimlerin güvenilirliğini tartışmaya açacaktır. Seçimler ciddi bir meşruiyet sorunuyla karşı karşıya kalacaktır. Yüksek Seçim Kurulu sayım başladıktan sonra kuralları değiştirmiştir. Seçim kanununda mühürsüz oy pusulalarının geçersiz sayılacağı açık bir kanun hükmüdür. Yüksek Seçim Kurulu bu kanun hükmüne bağlı olarak genelgesini çıkarmıştır. Sayım ve döküm işlerini düzenleyen Yüksek Seçim Kurulu genelgesinde de aynı şekilde kanunda tarif edildiği gibi mühürsüz oy pusulaları ve zarfların geçersiz olacağı ifade edilmiştir. Gerek kanunda gerekse kendi genelgesinde daha oylama başlamadan önce bunlar net olarak tespit edilmiş olmasına rağmen sayımlar başladıktan sonra AK Parti temsilcisinin itirazını dikkate alarak, özellikle altını çiziyorum, AK Parti temsilcisinin itirazını dikkate alarak mühürsüz oy pusulalarının ve zarfların geçerli olacağına karar vermiş ve bunu duyurmuştur. Değerli arkadaşlar, bu seçimlerde sahteciliğe Yüksek Seçim Kurulu eliyle izin verilmesi demektir. Dışarıda hazırlanıp getirilip atılacak oy pusulalarına Yüksek Seçim Kurulu tarafından izin verilmesi demektir. Bu devlet kampanyası şeklinde yürütülen evet kampanyasının devletin bütün imkanlarını, güvenlik güçlerini, zabıta güçlerini, valilikleri, kaymakamlıkları devreye sokarak sandıklara dışarıda hazırlanmış pusulaları sokmaya Yüksek Seçim Kurulu eliyle fırsat verilmesi, müsaade edilmesi demektir. Bunun kabul edilebilir hiçbir yanı yoktur. Yüksek Seçim Kurulu sadece bu kararı almamış, bir başka kararında da evet mühürlerinin de geçerli olacağına karar vermiştir. Yine bugün sayım sırasında verdiği karar. Oysa ki Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimden önce hazırladığı genelgede tercih mühürlerinin kullanılacağı, tercih yazan mührün dışında mührün kullanılamayacağı açıkça belirtilmiştir. Bu açık hükümlere rağmen aykırı uygulamaların sayım esnasında değiştirilerek bir anlamda maç başladıktan sonra kural değiştirilmesi açık bir şekilde hayır oylarının önde, evet oylarının geride olduğunun görülmesi üzerine alınmış bir önlem olduğu kanaatini güçlendirmektedir. Yüksek Seçim Kurulu sayım süresi boyunca oylamanın başından itibaren şu ana kadar sınıfta kalmıştır. Yüksek Seçim Kurulu seçimin güvenliğini kontrol etmek yerine seçimin iktidar tarafından manipülasyonunun aracı haline gelmiştir. Burada özellikle sayım başladıktan sonra açık oy, gizli oy, açık sayım ilkesinin uygulanması gereği bir anayasa hükmü olmasına rağmen Yüksek Seçim Kurulu bundan 4 gün önce İçişleri Bakanı'nın açıklamasına rağmen sandıklara kimseyi sokmayacağız, sayım sırasında emniyet güçleri güvenlik önlemi alacak diye yaptığı açıklamaya karşı herhangi bir önlem almamış, idarenin sayım sürecini, iktidarın sayım sürecini manipüle edebilmesine cesaret vermiştir. Bugün sayımlar başladıktan sonra Türkiye'nin dört bir yanından, Gaziantep'ten tutun Aydın'a kadar, Ankara merkeze kadar birçok yerde sayım için sınıflara vatandaşa kapatılıp vatandaşın alınmadığı ve gizli sayım usulünün uygulandığı şikayetleri gelmiştir. Bu şikayetleri Yüksek Seçim Kurulu'na tek tek ifade ettikten sonra tek tek çözüm bulma yoluna gitmiş. En sonunda baskılarımız sonucu sayımlar açık olsun diye bir yazı gönderme lütfunda bulunmuştur. Oysa ki o saate kadar kapalı kapılar arkasında neler yapıldığını bilmiyoruz. Bu seçimler tarihimize, bu referandum Yüksek Seçim Kurulu'nun gizli sayım ilkesine fırsat verdiği bir seçim olarak geçecektir. Bu referandum tarihimize Yüksek Seçim Kurulu'nun mühürsüz zarfların ve oy pusulalarının geçerli sayılması suretiyle kanuna açıkça aykırı bir şekilde dışarıda hazırlanmış oy pusulalarının sandıklara ve torbalara sokulmasının önünü açmış olarak geçecektir. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na derhal bu hatadan dönmeyi ve en azından şu aşamadan itibaren yargı organı olarak anayasada tarif edilen seçimlerin yargı güvencesi altında yapılacağı kanaatini yeniden tesis edecek adımlar atmasını bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Hukuki bir süreç başlatacak mısınız? Efendim, YSK bu adımları atmazsa referandumun geçerliliğine dair siz nereye başvuracaksınız?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Her ikinizin sorusuna da cevap vereceğim. Önce şunu söyleyeyim. Bütün bu söylediklerimize rağmen bütün vatandaşlarımızı sandık başlarından ayrılmamaya davet ediyoruz. Bütün sandık kurulu üyeleri ve müşahitleri sandık başlarından ayrılmamaya davet ediyoruz. Torbalar ilçe seçim kurullarına teslim edilinceye kadar sandık başlarını ve torbaları terk etmeyin. Torbaların nezaretsiz ilçe seçim kurullarına gönderilmesine müsaade etmeyin. Okullarda İtirazlar sonucu kesinleşinceye kadar sayım sonuçları okulları terk etmeyin. Okullarda torbaları bekleyin. Çünkü bu gidiş hayır oylarının çalınıp evet oylarının torbalara doldurulduğu bir sürece doğru evrilebilir. Her sandıkta görevli arkadaşlarımız görevlerine sonuna kadar sahip çıksınlar. Biz bununla ilgili hukuk mücadelesini de sürdüreceğiz. Bununla ilgili eğer bu usulsüzlükler düzeltilmezse ciddi bir meşruiyet kriziyle karşı karşıya kalırız.
Efendim, Yeni Şafak ve TVNet sonuçları yasak olmasına rağmen açıklıyor. Hayır %65 nokta, evet %65.7, hayır 34.3 diye buna ilişkin ne?
Bu açıklamaların gerçekle ilgili hiçbir yanı yoktur. Kendileri oturup masa başında ürettikleri sonuçlardır. Yüksek Seçim Kurulu olağanüstü hal yönetimi koşulları altında yapılan bu seçimlerde OHAL kanun hükmünde kararnameleriyle anayasaya aykırı olarak seçim kanununun değiştirilip özellikle medyanın kontrolsüz bir şekilde yayın yapmasının önünü açmıştır. Şu anda yaşananlar hiçbir yayın yasağının dikkate alınmadan toplumu manipüle etmek, özellikle sayım sürecini manipüle etmeye dönük adımların önünü ne yazık ki Yüksek Seçim Kurulu açmıştır. Bu açıklamaların hiçbirisine itibar etmeyin. Bunlar sayım sürecini manipüle etmeye dönük açıklamalardır.
Peki siz bir girişimde bulunacak mısınız?
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Bir girişimde bulunacak mısınız?